Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Haberleriyle spor manşete devam ediyoruz ve Fanatik'e geçiyoruz. Dün Jose Mourinho'nun aslında açıklamalarının bir kısmını programımızın akışı içerisinde vermiştik. Onların bazıları da gazetelere yansımış. Şimdi Fanatik'le başlayalım. Hiç olmadığım kadar motiveyim diyor Jose Mourinho. Kendimi çok mutlu ve motive hissediyorum. Hiçbir zaman olmadığı kadar motive hissediyorum kendimi. Kariyerimdeki her çalıştığım kulüp benim için bir meydan okumaydı. Benim için şu anda en öncelikli durum elimizdeki oyuncuların bir an önce takımlarına geri dönmesi. Bu hızlı bir şekilde olacak bir durum değil, adım adım olacak diyor Jose Mourinho.
Şimdi kimler var? Mert Müldür var bir, İsmail var iki, Ferdi var üç, İrfan Can var dört.
Ferdi, İrfan Can,
Bugün anlaşacakları Türk oyuncu Bertu beş.
Aa,
Al benden haberi sana. Fenerbahçe Bertu ile görüşüyor. Bugün evet evet gol e, oynamayan golcü ile Ren Ren'de oynuyordu değil mi?
Bertuğ Yıldırım.
Evet. E, Ren'le görüşüyorlar Bertuğ'u. Ben iki gün öncesine kadar bayağı bir yol aldıklarını biliyordum.
Şimdi bunu bir söyleyelim. Fenerbahçe, Ren'den Bertuğ Yıldırım da kiralık olarak.
E, detayını bilmiyorum kiralık ama görüşüyorlar. Çok net görüşüyorlar. Bugün e, belli bir seviyeye gelirler diye düşünüyorum. Onu söyleyeyim sana.
Peki Bertuğ.
Evet. E, eğer Bertuğ da olursa beş beş oyuncudan bahsediyoruz değil mi? Eksik değiliz yani. E, Samet'i atlıyorsun.
altı.
Samet Fenerbahçe'nin oyuncusu değil mi? Hala oyuncusu.
Evet, altı.
altı tane oyuncunun öyle ya da böyle gelişi bir hafta. Yani en az bir hafta.
En az.
Hani oyuncular bence iyi niyetliler zaten. Birçoğu erken Semih mesela hemen gelmiş katılmış. Ama e, evli olanlar vardır. Ailesiyle tatile çıkmak isteyenler vardır. E, çocuğunu özleyenler. Haklılar bunlar yani sonuçta. Lig bitti bir ay devam ettiler yani. E, bu durumda elbette ki Mourinho'nun işi zor. Önünde çok hızlı bir maç var. Çok yakında bir maç var. O maça daha tam sadece videolarda gördüğü oyuncularla e, gördüğü oyuncuları var. Onlarla bir türlü bir araya gelmedi, konuşamadı. E, eksik bir takım var. Takım tamamlandığı zaman daha rahat konuşacaktır ama şu anda hani e, biraz farklı bir kadrodan bahsediyoruz. Ve o farklı kadro Lugano maçına çıktıktan sonra çok değişebilir. Yani Lugano maçında böyle iyice anlaşılsın diye söylüyorum. Miha Zajc, Crespo gibi bir göbekle çıkıp bu ikiliyi on gün sonra Fenerbahçe'den başka takıma transfer olmuş görebiliriz yani.
Ama orada sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Fred falan var.
Hayır bir örnek, hayır örnekleme olsun diye söyledim. Hani İsmail yok orada e, gelenler. E, bu nedenle değerlendirmesi bence dikkate alınmalı. Yani bir şikayeti yok. Mourinho'sun yani sen de bundan mı şikayet? Yok değil öyle. En kritik altı yedi oyuncusu yok. Bu altı yedi oyuncusunun nereden bakarsan bak dördünü banko oynatacaksınız yani.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe pole pozisyonunda Armand Lauriente.
Yeni sezonda kadrosuna kanat takviyesi yapması beklenen Fenerbahçe için İtalya'dan yeni bir iddia gündeme geldi. Di Marzio'nun haberine göre Sarı Lacivertliler, Sassuolo forması giyen Armand Lauriente'nin transferinde pol pozisyonunda yer alıyor. Sarı lacivertlilerin yaptığı teklifle İtalya'dan Como, Torino, Parma ve Cagliari gibi ekipleri geride bıraktığı öne sürüldü. Güncel piyasa on milyon euro olarak gösterilen yirmi beş yaşındaki Lauriente'nin Sassuolo ile sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. İtalyan ekibinde geçen sezon kırk maçta süre bulan Lauriente beş gol attı ve dört asist yaptı. Fenerbahçe'ye evet dedi Allan Saint-Maximin. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, kanat transferinde geri sayıma geçti. Sercan Hamzaoğlu'nun haberine göre, Jose Mourinho'nun kanat transferinde liste başı olan yıldız oyuncu Allan Saint-Maximin, kulübü Al Ahly'ye ayrılmak istediğini söyledi. Kulübünün izin vermesinin ardından Fenerbahçe ile görüşen futbolcu, Mourinho faktörü sebebiyle Sarı lacivertlilere evet dedi. Fenerbahçe, Al Ahly kulübü ile kiralık transfer için görüşmeleri sıkı bir şekilde sürdürüyor. Kulüpler arasında özellikle oyuncunun yüksek maaşı nedeniyle sıkı pazarlık yapılıyor. Öte yandan yönetimin bu transferi hızla bitirerek nokta atışı yapmak için büyük fedakarlıklarda bulunduğu belirtildi. Fenerbahçe'den Merih Demiral hamlesi. Transferde gaza basan Fenerbahçe, performansıyla Euro iki bin yirmi dörde damga vuran yıldız ismi gündemine aldı. Arabistan basınında yer alan haberlere göre Sarı lacivertli takım Al Ahly forması giyen Merih Demiral ile ilgileniyor. Haberde Al Ahly'nin yirmi altı yaşındaki milli stoperi kadrosuna katmak isteyen Fenerbahçe'ye görüşme için izin verdiği belirtildi. Sarı lacivertli yöneticiler bu gelişmenin ardından oyuncunun transferini bitirmek için gaza bastı. Milli oyuncu daha önce yaptığı açıklamalarda Fenerbahçeli olduğunu belirtmişti. Oyuncunun sarı lacivertli formayı giymek istemesi Fenerbahçe'nin elini güçlendirdiği kaydedildi. Al Ahly'ye on altı milyon euroya transfer olan Merih Demiral, Arabistan ekibinde yirmi bir maça çıktı ve bir gol, bir asistlik performans sergiledi. Manchester United'dan Ferdi Kadıoğlu hamlesi.
Euro iki bin yirmi dörtte harika bir performans sergileyen Ferdi Kadıoğlu'nun talipleri artmaya devam ediyor. Premier Lig ekibi Manchester United, Avrupa Şampiyonası'nda yirmi dört yaşındaki sol beki yakından takip etmek için gözlemci yolladı. Ada ekibinin teknik direktörü Erik ten Hag'ın da kadrosunda görmek istediği genç yetenek için İngiliz temsilcisinin yetkilileri Fenerbahçe ile kısa süre içinde girişimleri başlayacak. Mourinho, Ferdi Kadıoğlu'nun satılmasını istemiyor. Milli takımdan izinli olan Ferdi kısa süre içinde Fenerbahçe ile idmanlarla başlayacak. Sarı lacivertli yönetimin genç oyuncu ile bir toplantı yapmayı planlıyor. Kadıoğlu'nun Fenerbahçe ile olan kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında bitiyor. Milli futbolcunun piyasa değeri kırk milyon euro olarak değerlendiriliyor. Yıldız futbolcu, milli takımın iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki anahtar oyuncularından biri oldu. Ferdi, Türkiye'nin turnuvada oynadığı beş maça da ilk on birde başladı. Sözleşmesini erken feshetti, Fenerbahçe'ye dönüyor. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı lacivertli takımın Grêmio'ya kiralık gönderdiği Joao Pedro Fenerbahçe'ye dönüyor. Brezilya basınından País do Futebol'da yer alan habere göre Grêmio'nun Fenerbahçe'den kiraladığı Joao Pedro sözleşmesi sona ermeden kendi isteğiyle takımdan ayrılma kararı aldı. otuz iki yaşındaki Brezilyalı oyuncunun kısa süre içinde Fenerbahçe'nin kampına katılacağı belirtildi. Kiralık sözleşmesinin bitmesine bir ay kalan Pedro, Grêmio'da kırk beş maça çıktı, üç gol ve bir asistlik performans sergiledi. Yıldız oyuncu Fenerbahçe'de ise yirmi sekiz maça çıktı ve beş gol, bir asist yaptı. Jose Mourinho'dan dört bir dört bir denemesi. Fenerbahçe, yeni teknik direktörü Jose Mourinho ile yeni sezon hazırlıklarına devam ediyor. Jose Mourinho, Fenerbahçe'den önceki takımları Tottenham ve Roma'da üçlü savunmalı dizilişleri tercih etmişti. Sarı lacivertlilerde daha önce Vitor Pereira ve Jorge Jesus'un kullandığı bu taktik tartışma konusu olmuştu. Mourinho şimdilik üçlü defansı düşünmüyor. Portekizli teknik adam çeşitli denemeler yapıyor. Dünkü taktik çalışmada dört bir dört bir üzerinde duran Mourinho, öğrencilerine bu planda sahaya nasıl yayılmaları ve rakibi nasıl karşılaşamaları gerektiğini örnekleriyle gösterdi.